Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Ali Kanmaz kardeşimizin hesabındayız. Ona top açılımı yapacağız. İkonik Moment Barcelona'dan. Takımı şu şekil. Neymar'ı istiyor. Yedekleri de şu şekil. Diyelim. Top açılımına geçelim fazla uzatmadan. Hedefimizde Neymar var arkadaşlar. Video içinde böyle bir yani şey denedik artık. Elimizdeki imkanlar bu kadardı. Şöyle içeri girelim. Daha fazla diyelim. Neymar. Geri çıkalım. Neymar. Geri çıkalım. Tekrar Neymar. Geri çıkalım. Anlaş. İptal buradan. Ha, şuradan yapsak. Açacağız arkadaşlar. Şöyle dedik. İlk topumuz gelsin. İlk topumuz normal ekran. Türkiye'ye gittik. Mesut Özil Fenerbahçe'den. Takımımızı ekleyelim şöyle. Direkt içeri girmeden şuradan yapacağız. İkinci topumuz geliyor. Normal ekran. Geçelim. Fabra geldi. Bu sefer şöyle içeri girelim. Sadece Neymar. Şöyle anlaş diyelim. Haydi bismillah. Normal ekran geçelim. Barcelona'dan siyah top dengelet. Devam edelim. Maalesef yine normal ekran. Siyah toplar gelmeye başladı şimdiden. Siyah toplar ikonların habercisidir. Şöyle Kluivert, Rivaldo, Messi'ye, tekrar Kluivert, anlaş, direkt anlaş. Yine normal ekran. Bunu bir izleyelim bakalım kim gelecek. Sarı top. Payet, seni direkt yolcu edeceğiz yavrum. Devam ediyoruz. Hadi bismillah. Maalesef yine normal ekran. Pedri Barcelona'dan oyuncular vermeye devam ediyor. Neymar'ın üstüne şöyle basalım, dolaşalım, gezelim böyle. Şöyle geri çıkalım.
Şöyle direkt anlaş diyeceğiz. Yine normal ekran. Geçelim şöyle normal ekran. Emre Akbaba. Şöyle direkt basılı tutalım. Anlaşta basılı tutalım. Ve gelsin bakalım. Hadi be. Aa, ne oluyor? Niye vermiyorsun bir şey? Şöyle hepsini ikonları tek tek basalım şöyle. Şöyle Neymar, zaten hedefimizde Neymar var. Daha fazla diyelim, aşağı inelim. Anlaş, iptal, iptal. Anlaş diyelim, gelsin bakalım. Maalesef. Türkiye'ye gidiyoruz yine. Luyindama'yı verdi. Şöyle yapalım. Direkt anlaş. Hadi ve artık şunu ver bakalım. Oy, bir an verir gibi yaptı ya. Şunu da gönderelim. Devam ediyoruz. Son 10 topumuz. Hadi bismillah. Hadi be. Ben bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen geri çıkalım. Şöyle yetenek avcıları diyelim. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Bunu ikon top açılımlarında yapıyorum bazen. Serbest bırak diyelim. Top açılımına geri döneceğiz. Son 10 topumuz. İnşallah istediğimizi çıkarırız. Şöyle direkt dışarıdan yapacağız. Hadi be. Abi son toplara mı saklıyorsun ikonları bilmiyorum. Vereceğim mi vermeyeceğim mi? Hadi inşallah çıkar. Hadi be, ver artık bir tane ikon. Seni gönderiyoruz reis. İleri diyelim.
Daha fazla Neymar, Messi, anlaş, iptal. Lan ne oluyor? İkon geldi, ikon geldi. Ne oluyor lan? Hadi be, ne olur Neymar'ı ver. Neymar'ı ver, bitsin bu dava. Neymar'ı ver, bitsin bu dava. Neymar'ı ver, Neymar, Neymar. Neymar'ı vereceksin. Konami işte bu. Neymar Junior geliyor. La orada iptal edecektim ya. Neymar. Evet, son 7 topu da açacağım artık. Şöyle içeri girdik. Messi. Bir daha Neymar. Anlaş. İptal. Bu sefer yine aynı taktiği deneyeceğiz. Yok bir şey yok. İstediğimizi bulduk. Kluivert için deneyeceğiz şansımızı. Bakalım nasıl olacak. Daha fazla diyelim Kluivert. Messi. Geri çıkalım şöyle. Yes diyelim. Anlaş diyelim. Maalesef normal ekran, seni gönderelim reis. Kimdi? Etebo mu ne? Galatasaray'dan oynayan bir oyuncu. Şöyle direkt anlaş diyoruz. Of, olmadı. Seni de gönderelim reis. Saçların maçların uzunmuş, şekil mekil yapmışsın. Geri çıktık. İçeri girdik. Kluivert dedik. Rivaldo dedik. Neymar dedik. Messi dedik. Anlaş dedik. Gelsin bakalım. Uy. Dedim ikinci ikonu veriyor. Hayır. Maalesef. Bunu satmayalım bence. Devam edelim. Son 3 topumuz. İptal. İptal. Anlaş diyelim. Gelsin bakalım. Maalesef yok bir şey. Seni göndereceğiz reis. Uğurlayalım şöyle seni. İçeri girdik. Messi dedik. Kluivert dedik. Şöyle biraz dolaşalım üstünü. Kluivert. Anlaş dedik. Yok bir şey. Son topa kaldı artık. Seni uğurlayalım reis. Hadi son topta da ver bir ikon çıkalım be Konami. Kluivert. Kluivert. Tekrar Kluivert. Şöyle dokunalım Kluivert'a.
Hadi bismillah. İptal. İptal. Hadi bismillah. Maalesef Griezmann'ı veriyor. Barcelona'dan Griezmann. Şöyle geri çıktık. Yani Neymar'ı da vermeseydi vallahi kafayı yerdim ha. Yani bu kadar My Club parasına yani onu da yapmazsın artık. Konami. Şöyle oyuncu kilitle. Lan ne oluyor? Antrenman dedik. Şöyle Neymar'ımızı fullleyelim. Şöyle şunların hepsini basalım. İleri dedik. Neymar fullendi. Şöyle takıma da yerleştirelim. Neymar, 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 Neymar. Şöyle tamam diyelim. Geri çıktık. Ekstra dedik. Oyuncu profili. Şöyle Barcelona'yı seçelim. Videomuzu fazla uzatmadan bitirelim. Barcelona dedik. Karşımızda Neymar Junior. Şöyle oyuncu ayrıntıları dedik. Şu şekil. Şu özelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Muazzam. Neymar Junior artık bizim. Neymar forvette de çok rahat rahat oynar. Yani hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Fazla uzatmadan Ali kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.